Herkese selamlar. Bu yeni videoda sizlerle birlikteyim. He, yine kısa bir video olacak. Bugün evdeydim. Malum pazartesi salıları ben genelde evde oluyorum. Ee, dışarıda dondurucu soğuklar artık yavaş yavaş başladı Danimarka'da. Hmm, İşte özellikle sizinle evde bu köşede he, bu videoyu yapmak istedim. Bunlar bizim bu evler yaklaşık yüz elli senelik evler. Ee, çok tarihi. Şu anda Danimarka'nın iş, ilk başkenti Nyborg'da yaşıyorum. Burası yine bazı videolarda bahsetmiştim. Tarihte e, kralın ve kraliçenin gücünü ilk sınırlayan kalenin olduğu yer. İlk başkent olmasının yanı sıra. Dolayısıyla tarihi dokusu şehrin bin iki yüzlerden kalma, bin yüzlerden kalma. Söylediğim tarihler ona şey yapıyor. Tarihi yine görebiliyorsunuz apartmanlarda, o eski evlerde, kiliselerde. Üzerlerinde bin iki yüzü, bin yüzü görüyorsunuz. Bizim oturduğumuz evler de yüz elli iki yüz senelik evler. O tarihi dokusunu bozmamışlar. Evin duruşu da birazcık böyle hafif yan etmiş şekilde bu arada. Ee, bunlar da bizim işte demir böyle radyatörler bu şekilde. Hafif bizim bizdeki kaloriferleri anımsatan. Şunlar da şeyleri, ee, ne diyoruz? Derecesini ölçüyor. Ona göre ayarlamasını yapıyorsun. Şu arkada da hemen şurada da şöyle bir başlığı var. Bundan da derecesini şey yapıyorsunuz. Biz ikide tutuyoruz şimdi. Şimdi ne alaka diyeceksiniz. Bunlar bazen eski oldukları için problem çıkartıyorlar. İşte bir tane plumber, bir tane tesisatçı çağırdık. Çocuk daha yeni okuldan mezun olmuş. E, Danimarkalı tabii ki. Geldi, bunları değiştirdi. Bunların içinde bir iğne var özellikle. O iğne böyle içeri girip çıkıyor işte. iki üç yapınca ona göre böyle içeri gönderiyor, dışarı çekiyor falan. Böyle bir durum var. O iğneleri değiştirdi. İş bittikten sonra esasen videoyu onu da dahil edecektim ama Danimarkalılar Türklere göre, güney ülkelerine göre çok utangaç yaratıklar. Çok utangaç insanlar. Bizim Türkiye'de olduğu gibi e, güney ülkelerinde bir Yunanistan'da, bir İspanya, bir Portekiz diyeyim e, sevgili dostlar. Oradakiler gibi sıcakkanlı değiller. Devlet sistemleri, bütün e, eğitim sistemleri, her şey sporuna kadar, her şey büyük bir disiplin içerisinde, ahenk içerisinde gidiyor. E, dünya standartlarının üzerinde. Ama insanlar iklimden etkilenmiş. Aristo muydu? Büyük bir filozof demişti bu e, kuzey-güney paradoksundan e, bahsetmişti. Kuzeydekiler daha içine kapanık, daha az sosyal ama daha güvenilir, e, daha başarılı. Güneyliler de daha böyle bir E, siesta modunda diyelim. Daha komünikatif, daha böyle konuşmacı, daha böyle e, sıcakkanlı ama diğer işlerde birazcık düşüşte malum. Böyle bir paradokstan da bu arada bahsetmiş oldum. Her neyse, hmm, böyle çok nasıl söyleyeyim, genç bir arkadaş, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört o yaşlarda bir çocuk işte, daha yeni okulunu bitirmiş. Dedim ki, çünkü ben bunu da biliyorum. Danimarka'da herkes eczacı olmuyor mesela ya da herkes doktor olmuyor. Herkes e, ne bileyim avukat, hakim, savcı olayım. Bunlarla ben paçayı kurtarırım, iyi bir gelecek sahibi olurum. Onun dışında bir tesisatçı olursam belli yani. Anladın mı? Belli bir standartın var Türkiye'de. Onun yukarısına çıkamazsın. O cam tavanı kıramıyorsun maalesef. Onun için e, biliyordum. Çocuğa da sormuş oldum. Eee Bakın ben böyle turistik bir yer olan bir e, spa merkezde bir resepsiyonda çalışıyorum. Çocuk daha yeni bitirmiş. Danimarkalı. Çocuk da okulunu, e, eğitim okulunu yeni bitirmiş. Tesisatçı olarak başlamış. Daha birinci senesi ve burası da ikinci ada. Danimarka bildiğiniz üzere Kopenhag'da olduğu yer, bugünkü başkentin olduğu yer, Zealand dedikleri yer ilk ada. Diğer ikinci en büyük şehir olan Odense'nin olduğu yer ikinci ada ki ben şu an o adada oturuyorum. Üçüncü adada bunlar hepsi birbirine köprülerle bağlantılı. Üçüncü adada Almanya'nın hemen kuzeyi olan e, Jutland dedikleri ada. Yani bu Legoland'in, Aarhus şehrinin, Esbjerg, Vejle şehirlerinin olduğu yer. Üç ada. Bu ikinci adada dedi ki çocuk mesela e, net maaşı, pardon brüt maaşı otuz iki bin kron. Arkadaşlar otuz iki bin. Yani bu çocuk daha okulunu, eğitimini bitirmiş. Daha yeni tesisatçılık yapmaya başlıyor. İkinci adada vergilerden sonra kazancı yaklaşık olarak yirmi üç bin kron bandında. yirmi üç bin kron civarında bir maaşı var. yirmi üç bin demek e, ortalama üç bin euro dolaylarında bir maaşı var bu çocuğun. Ve daha ilk senesi. Yani bu çocuk bir beş on sene sonra bu çocuğun maaşı nereden baksanız yirmi iki binden otuz beş binleri falan görecek. Ha, o ikinci ada yerine birinci ada, yani Kopenhag'ın olduğu adaya gittiği zaman neredeyse iki katına yakın maaşlara çıkabiliyor. Düşünün. Tamam, orada giderler de pahalı falan diyebilirsiniz ama bu, bu, bu maaş çok farklı bir maaş yani. Neredeyse iki katına kadar maaş çıkması. Ki burada yaşasın bu maaşla yirmi iki bin. Şöyle söyleyeyim size. Bu arkadaş bir de kendi gibi, yani bir Danimarkalı bir hanımcağızla, bir güzel kızla bir evlendiği zaman ortalama kendi gibi de bir maaşı olsa yirmi bin bandında.
Evlerine girecek para, bak tesisatçı ve yani bir hakim, bir avukat, bir üst düzey yönetici falan filan demiyorum yani. Bir tesisatçı normal, güzel işini yapan, tesisatçı bu arada küçümseyerekten söylemiyorum. Lütfen yanlış anlaşılmasın. İşini bu denli severek de yapıyor çocuk. Böyle görmeniz lazım yaparken. Abi adam mutlu. Çünkü bu arkadaş senede ee, nasıl söyleyeyim, Sri Lanka'ya, Avustralya'ya, Yeni Zelanda'ya, işte Miami'ye falan tatile gidebilecek bir üç bin euro. Türkiye'deki üç bin euro ile karşılaşmayın. Türkiye'deki üç bin euro da yaklaşık yüz bin T L yapıyor ama buranın standartlarında üç bin euroyu o yüz binle kıyaslayamazsınız. Türkiye'deki yüz binle belki bu, bu kadar yaşayamazsınız yani. Burada üç bin euro, karısı da bir o kadar yirmi iki bin kazansa bugün daha yeni başlamışlar diyelim. Daha yirmi iki yirmi üç yaşlarında, bakın meslek hayatında beni izleyenler vardır orada. Bir iş, yaptığınız işi yirmi beş otuz senelik bu bir işi, aynı işi yapan insanlar var ve maalesef hiçbir şeyi yetiremiyorlar. Alım gücü babında bunu sizlerle paylaşmak istiyorum bugün. yirmi iki bin maaşı var bu çocuğun. Yani abartmadan söylüyorum, bu arkadaşlar iki sene çalıştıkları zaman yaklaşık iki üç milyonluk sıradan bir apartmanı, evi, yani normal güzel bir villa daha doğrusu üç milyonluk bu bölgede Türk parasına çevirdiğiniz zaman on beş milyon yapıyor arkadaşlar. Danimarka'nın üç, bire beş durumunda. Yani hemen bu evi alabilecek pozisyonlara gelebiliyor bu arkadaşlar. Hemen devletten kredi alabiliyorlar basit bir şekilde. Yani bu adam yirmi iki yaşında, yirmi üç yaşında kazandığı para yirmi iki yirmi üç bin Danimarka kronu. Ee, Türkiye'ye çevirmeye gerek yok. yüz on bin, yüz yirmi bin T L yapıyor ama o çok aldatıcı. Belki rakamlar işte bir öğretmen bugün e, polis Türkiye'de altmış bin bandında, elli beş bin bandında kazanıyor ama bu aldatıcı. Lütfen bu şekilde paraları çevirip birbirine, ha bu altmış bin, bu yüz binmiş falan, bu şekilde değil. Amaç, ben bir Türk olaraktan, Türkiye'de doğmuş büyümüş biri olaraktan Türkiye'deki kazanılan yetmiş seksen bin liranın orada yaşama kalitesiyle buradaki bu yirmi iki bin kronun yaşama kalitesi arasında büyük farklar var arkadaşlar. Bakın orada bazı reel'ler paylaşıyorum sizlerle, bazı videolar. Geçenlerde bir e, görgüsüzlük olarak görmeyin arkadaşlar. Şimdi e, yiyen var, yemeyen var. Geçenlerde bir ürün gösterdim bir reel'de. Burada yine YouTube'da. Bir e, üst bacak kısmını gösterdim işte. E, ortalama kasaplarda ne kadar fiyatı. Sizler de biliyorsunuz onları işte. Burada çok basite yani yüz yüz on krona alabiliyorsun yani. yüz yirmi krona, yüz otuz krona, yüz elli krona alabiliyorsun. Dolayısıyla buradaki rakamlar sadece size anlatmaya çalışıyorum. Yaşama olarak Danimarka'da bazı arkadaşlar soruyorlar işte oraya gelmeyi düşünüyoruz, yaşamayı düşünüyoruz. E, şu kadar para yeter mi? Danimarka'da ortalama yirmi yirmi iki bin kron kazanan bir insan e, bence Türkiye'de padişah çocuğu değilse, e, bir nasıl söyleyeyim, çok zengin bir aile çocuğu falan değilse, çok böyle e, tarlalar, arsalar, evler falan, e, dükkanlar falan yoksa hiç düşünmeden gelip bu standartlarda yaşayabilirler. Tabii ki iklimi Türkiye ile kıyaslayamazsın. Ya ben bir güneyli olaraktan burada bana e, altıma Range Rover'da verseler, Tesla'da verseler, en güzel evde de yaşasam, çocuklar daha çok güzel eğitimlerini arıyorlar ama insan maalesef biz insanız, asla tek bir şey olduğu zaman ya işte buldum ya, görüyor musun ben ülkede bu arabayı alamam ama burada bu arabam var. İşte e, Range Rover'ı Türkiye'de hayal edemezsin, burada alıyorsun bir milyon krona falan filan, sallıyorum işte, yapıyorsun falan da insan öyle değil arkadaşlar. Para Türkiye'de insanlar ekonomik krizde yanı, yanıp kavrulan, e, önüne güvenle bakamayan insanlar maalesef çoğunlukta olduğu için düşünebiliyorsunuz bu anlamda ama insan birazcık standart yukarıya çıktığı zaman gördüğünüz gibi Danimarka, Türkiye'de doğdum. Danimarka'ya geldim. İşte yedi sekiz senedir de buralardayım. Ee, arıyorsunuz. Para, ekonomi tabii ki çok önemli ama bu işin duygusal yetişme boyutu da var. Yani güneş, e, iklim, buraya geliyorsun, kış başladığı zaman kasvet, dışarıda fırtına. Yani çıkıp da bir yürüyüş falan filan zor. Kapanıyorsun işte tatil günlerinde. Ya e, evde oturacaksın ya böyle çok farklı bir şeyler planlayıp onu yapacaksın aktivite olarak falan filan. Her neyse, yani Türkiye'de düşünsenize herkes büyük bir üniversite bitirip e, çok e, ismi güzel, böyle çok karizmatik, çok karizmatik, çok ciks meslek sahibi olmak merakı insanların yerine burada adam boya yapıyor mesela. Ya da bu çocuğun yaptığı gibi tesisatçılık yapıyor. Bakın adı bile tesisatçı dediğin zaman ha, orada bir sürü arkadaş var. Ee, hadi pop şey olmayalım, daha dürüst olalım. Tesisatçı dediğin zaman çok böyle aşağıdan bakarsın ya da elektrikçi falan. İşte Türk Danimarka'nın en mutlu olma sebeplerinden bir tanesi bu arkadaşlar. Sadece dışarıdan baktığın zaman aa, bu adamlar zengin ülkeler, nüfusları az, altı milyon falan. Öyle değil. Ee, bir şeyleri adamcılık yapmadan, torpil sistemi ortada yok. İşte bu yolsuzluklar falan. Bunlar yok. Ee, işlerini güvenilir yapıyorlar. İçindeki parçayı çıkartıyor. Cebinden temizini paketinden çıkartıyor, takıyor. Yani ben bunu eskisini yaparım. Arkadaşlar işte mantalite. Türkiye ekonomik olarak biraz e, bugün kötü olur. Yarın bir gün daha iyi olur. Ama önemli olan e, kültürel ve kendi özbenliğimizi birazcık kaybediyoruz. İnsanın insana güveni düşüyor.
Kazanç düştüğü zaman, insanların mutluluk seviyesi düştüğü zaman maalesef birbirlerinden de sakınmaya başlıyorlar. E, servislerini, yapması gerekenlerin kalitesini düşürüyorlar. Burada öyle değil. Adam işini yaparken severek yapıyor. O ürünü kontrol ederken aşkla bakıyor. Aşkla bu işi kontrol ediyor. Bunlar önemli şeyler. Danimarka'da boya yapan adam da, tesisatçı olan adam da, elektrikçisi de bu standartlarda yaşıyorlar. Yani yirmi iki bin, yirmi üç bin net eline kalan. yirmi iki bin, yirmi üç bin, üç bin euro. Ve bu adam şöyle bir yedi sekiz senelik mesleki seviyeye geldiği zaman yaklaşık olarak bir beş bin eurolar seviyelerinde maaşı oluyor bu adamın. Eşiyle birlikte ortalama beşer beşer kazandıkları zaman dörder dörder kazansınlar, fark etmez. Kral bir ev. Bizim burada villa diyorlar onlara, böyle büyük, geniş, iki üç katlı. Çok güzel Tesla'sından işte Range Rover'ına kadar, işte e, İskandinav ülkeleri genelde Volvo'yu tutarlar bu arada. Volvo gibi bir araçlar falan. Bunları hayal değil. Yani bu adamlar e, avukat olmadan, üst düzey doktor, savcı olmadan, tesisatçı olaraktan, boyacı olaraktan, mutlu olaraktan o boyayı o her salladığı o, o ruloyu her sallaması adam mutlu bir şekilde yapıyor. Çünkü beş ay sonra yaz geldiği zaman adam tatile gidecek. Danimarka'da birçok adalar var. Bilmeyenler için söylüyorum. Her aile bir adada bir geçmişi vardır ya da bir e, ananeleri vardır. Ailesel, kültürel olarak hep o adaya gider gelirler. E, o adada ev kiralarlar ya da kendi evleri vardır. Tatile giderler ya da uluslararası İtalya'ya gider, İspanya'ya gider, Latin Amerika'ya gider. Dolayısıyla mutluluk bu şekilde elde ediliyor. Ee, bunun için de bizim ülkemizde de lütfen şu ya, ya, e, yanıl, yanılgıya da düşmeyelim. İşte Danimarka'nın nüfusu altı altı buçuk milyon zaten. Türkiye'nin nüfusu doksan milyon ortalama. Nasıl olacak diye düşünmeyin arkadaşlar. Şimdi Japonya'nın nüfusu da yüz elli milyonlar bandında. yüz yirmi yüz elli o civarlarda bir nüfusu var Japonya'nın. Onlar da Danimarka'ya yakın standartlarda, yakın, yakın standartlarda yaşayan arkadaşlar. Bir yakın arkadaşım var, Kiku. Buradan da ona selamlar olsun Kiku'ya. Ee, şu an Japonya'da. Japon bir anne, Danimarkalı bir babanın e, çocuğu kendisi. O da şu an e, bir sene olmak kaydıyla bir Japonya'ya gitti. Yani onların da standartları biz buraya yakın, Danimarka'ya yakın ama nüfus dediğin zaman yüz, yüz yirmiler, yüz otuz milyonlar o civarlarda falan bir nüfusu var. Ama buraya yakın kazançta, buraya yakın mutluluk endeksinde bir ülke. Dolayısıyla biz bazı şeyleri kandırıyoruz, kendi kendimize yalan söylüyoruz. Türkiye'de de e, bir ürünü, bir olayı Türkiye'de de boya, boya yapan arkadaş, elektriğe hayyıllarını vermiş elektrikçiliğe arkadaşım. Bu standartlarda yaşaması lazım ki kendi özümüze, kendi kültürümüze, birbirimizi dolandırmamaya, e, güven eşiğini yükseltecek e, durumlara, dönemlere girebilelim. Onun dışında maalesef sadece ekonomik değil, insanların alım gücünün düşmesiyle birlikte e, insanların birbirlerine, ailelerin içinde bile insanların birbirine güveninin düştüğü maalesef kaotik bir ortama e, geriliyoruz. E, bu arada bunları paylaşırken de bazı arkadaşlar var böyle video yaparken Türkiye'yi yermek, kötülemek falan. Yok arkadaşlar, ben mesela öyle bir insan da değilim yani. Ben askerliğini bedelli bir askerliği bedelli olarak yaptım ama yaptım. Yani ben Amasya'da askerliği yaptığım zaman <laughs> koca benim bölükte beş yüz kişiydi. <laughs> Bir bendim yani, anladın mı? Başka, çünkü gitmeme durumum var yani, istesem gitmiyorum. Ama ben yine de gitmek istedim. Bunu en azından az da olsa tatmak istedim bunu. Ee, tabii ki babalarımız, dedelerimiz uzun dönem yapmışlar. Ee, benim de üç tane oğlum, oğlum olduğu için ben bu şekilde kısa yaptım. Ama yine de onlardan bir ay ayrı kalacak olsam gittim ülkede onun kokusunu aldım. Çünkü ben e, yani yirmi yedi yirmi sekiz yaşına kadar Türkiye'deydim zaten. Türkiye'de doğdum, büyüdüm. Ve Türkiye'ye her zaman bağlılığını hisseden bir insanım. Sadece bu tarz farklılıkları sizlerle paylaşarak da çünkü gelen sorular da oluyorlar. İşte buraya gelmek istiyorum. Bir, önüme bir şans çıktı. Şu kadar maaş yeter mi? E, Danimarka'da e, karı koca çalışıyorsanız ortalama on dört, on beş, on altı, on yedi almak üzere bu şekilde ilerliyorsanız arkadaşlar güzel bir strateji yaparak da illa ilk adada yaşamanıza gerek yok. Böyle ikinci adada, üçüncü adada yaşayabilirsiniz. Bu şekilde geleceğinizi kurabilirsiniz. Eğer yeni challenge'lara, yeni zorluklara başlamaya hazırsanız, güzel bir iklimden bu şekilde karasal bir iklime gelip bir şeyleri deneyeceğim diyorsanız, gözünüzü kararttıysanız bence gelinebilir. Yarın bir gün çocuklarınızı da böyle streslere falan sokmanız, oğlum doktor olsun, oğlum hakim olsun, oğlum bilmem ne olsun falan diye. Bakın tesisatçı da olsa, boyacılık da yapsa kimseye muhtaç olmadan dünyanın üst standartlarında yaşayabilecek geleceği bu şekilde onlara sağlayabiliyorsunuz. Acı tarafı da siz belki bu standartlara erişemeyeceksiniz ama en azından yeni jenerasyonlara, yeni geleceklere e, bu şekilde bir e, yatırım yapmış oluyorsunuz. Çocuklarınızın gelecekleri garantini almış, garanti altına olmuş oluyor. Ama bizler gibi de e, fırsatını bulduğu zaman onlar tam böyle belli bir seviyeye geldikleri zaman da tekrar Türkiye yolu <laughs> gözükecek gibi görünüyor bizler için en azından.
E, bugün de size özellikle şu tesisat olayıyla ilgili yeni bir e, eğitim okulunu bitirmiş arkadaşın yirmi bir yirmi iki yaşında bir gencin bu işlerden ne kadar kazandığını, bu fiyatın, bu maaş aralığının ne standartlara denk geldiğini anlatmaya çalıştım dilimin döndüğünce. Umarım başarılı olmuşumdur. Bu tarz ben birazcık e, bir konuya odaklanmak yerine bazen market videosu, bazen tarihi bir dokuyu sizlere paylaşmak istiyorum. Zamanla inşallah daha iyi yapacağımı ya daha iyi şeyler yapacağıma inanıyorum. Günün bir e, zamanı geldiği zaman, zamanı geldiği zaman e, bu tarz farklı konularda sizlere e, bilgi verme amaçlı, sizlere işte bu standartların farklılıklarıyla ilgili bu tarz videolarda yapmak, e, bilgilendirme amaçlı tabii dediğim gibi yine e, videolar yapmaya elimden geldiğince gayret edeceğim. Sizlerin beğenmesi çok önemli. Lütfen ücretsiz neticesinde, yani bundan bir para kazanmıyorum. Böyle bir şeyim yok. Ee, belki ileride çok büyük rakamlara ulaşırsam daha yaratıcı, daha uç noktalara gitme olasılığım olduğu zaman sizlere dünyanın herhangi bir yerinden de bu tarz farklı videolar yapmaya vizyonum, dilim ve e, olanaklarım el verdiğince e, çalışacağım. Bunun için de lütfen videoları izlerken orada beğen tuşuna, beğen butonuna basıp abone olmadan izliyorsanız da ki veriler onu gösteriyor. yüzde yirmi, yüzde otuzu e, abone olanlar, diğerleri abone olmayarak izleyen arkadaşlar. Lütfen oraya abone olurlarsa beni çok mutlu ederler. Ee, bunun dışında da lütfen pozitif, negatif, e, kendi kültürümüz, geleneklerimiz doğrultusunda e, güzelce, güzel kelimelerle aşağıya da yorumlar yazarsanız beni yönlendirici. Çünkü ben her zaman bunu önemsiyorum. Ben bir perspektiften bakabilirim. Sizler vesilesiyle daha geniş perspektiflere de e, ulaşabilirim. E, lütfen aklınıza gelen herhangi bir yenilik, herhangi bir fikir, herhangi bir yönlendirme, bu tarz şeyler olursa benimle paylaşırsanız aşağıdaki yorumlar kısmında değerli vaktinizi ayırıp çok mutlu olurum. E, diğer bir kısa reel'de, reel'leri, reel pardon videoları e, kısa tutmaya çalışıyorum sizleri sıkmamak için. Bunu birazcık uzattım biliyorum. Biraz sündürüyorum şu an. E, lütfen e, aşağıda güzel, zam, değerli vaktinizi ayırıp yorum yazarsanız beni çok fazlasıyla mutlu edersiniz efendim. Diğer sonraki videoda görüşünceye dek e, kış mevsiminin de yaşandığı bu ülkemizde herkese yeni bir yıl, güzel bir yeni yıl diliyorum. İnşallah herkes için hayırlı, güzel, sağlıklı, huzurlu bir iki bin yirmi beş olur diliyorum. Yeni bir videoda görüşünceye dek lütfen herkese kucak dolusu sevgiler. Ee, Danimarka, Nyborg'dan selamlar diliyorum.